Merhaba, ben Tufan Ertok. Piyasaları yorumladığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün dolar ve euroya bakacağız. Öncelikle şunu açıklamak istiyorum. Eğer politika faizi artarsa ne olur? Bunu bir açıklamak istiyorum. Burada aslında amaç yüksek enflasyonu düşürmek. Birinci amaç bu. Yani para arzını kısmak ve yüksek enflasyonu düşürmek. Şimdi politika faizi mevduat faizi ilişkisinde de aslında bir, bir paralellik var. Çünkü politika faizinin artması sonucunda kredi ve mevduat faizleri de artar. Şöyle açıklayayım. Bankalar yüksek faiz ortamında borçlanmak istemeyecekleri için Merkez Bankası'ndan alacakları fonu düşük tutarlar. Dolayısıyla siz de bankadan kredi çekmek istediğinizde ya çok yüksek faize maruz kalırsınız ya da çeşitli engellerle karşılaşarak red cevabı alırsınız. Yani basit olarak Merkez Bankası'nın faiz arttırım veya indirim kararı alması tamamen arz talep ilişkisine bağlı olarak değişir. Ülke ekonomisinde paranın azaldığı ve talebin arttığı bir durum söz konusuysa faizler yükselir. Eğer bir merkez bankası faiz arttırım kararı alıyorsa o ekonomide enflasyonun yüksek olduğu, risklerin yükseldiği ve likiditenin yani para arzının çok daha iyi olmadığı anlaşılır. Evet, burada durumu açıkladık. Şimdi dolara baktığımızda yükselen paralel bir kanal oluşturduğunu görüyoruz. Burada iki ay önce bu kanaldayken hedef bölge olarak burayı göstermiştim. Haziran ayındaki faiz kararına kadar agresif bir yükseliş olabilir. Eğer o agresif yükseliş yirmi beş bandını geçerse veya yirmi beş bandına ulaşırsa veya yirmi beş bandını geçerse artık destek bölgesi olarak yirmi üç on, yirmi üç kırk beşi konuşuruz diye anlatmıştım. Nitekim de faiz kararı öncesi o agresif yükseliş geldi ve devamında çatıya çarparak hafif bir düşüş. yirmi Temmuz'a daha var. Hala daha yükselme potansiyeli var. yirmi sekize doğru bir hareket görsek bile tekrar kanalın içine düşerse artık burada destek ve direnci ifade eden orta çizgi destek vazifesi görecektir. Şuralar destek vazifesi artık görecektir.
Orta bandın altına sarkması, yani bakın burada mesela bir orta band yapmış. Dirençle karşılaşmış ama tekrar tabana gelmemiş mesela. Slalom yapmış, çarpmış. Slalomlar burada. Mesela burada da yukarı doğru gitmiş. Tekrar destek almış, tekrar yukarı gitmiş. Yani burada slalomlar var. Aynı şeyi burada da görebiliriz. Yani bir orta banda geliş, slalom, belki böyle bir içe doğru bir slalom, buraya doğru bir sarkma. Zaten buraya doğru sarkarsa alıcılar devreye girer. Tekrar agresif bir şekilde yukarıya taşırlar. Buradaki orta band hareketini bekliyorum. Ama ilk önce bir yirmi yedi seksen, yirmi yedi doksan, belki yirmi sekiz. Sonrasında kanalın içine düşüş, bir orta band hareketi ve tekrar yukarı bekliyorum. Dediğim gibi orta bandı aşağı kırsa bile artık destek bölgesi yirmi üç on, yirmi üç kırk beş burası devreye girecektir. Buradaki yaptığı slalomları burada da yapabilir. Burada bir pump geldi diyelim. Düştük. Burada bir tekrar sarkma yapsa bile buradan desteğini alır en fazla. Taban hareketi beklemiyorum. Evet, dolarda anlatacaklarım bu kadar. Euro'ya geçelim. Euro'da da aslında görüntü birebir aynı. Burada da yine iki ay önce bu bölgelerdeydik, şuralardaydık. Buralarda ben buranın, buranın hedef olduğunu, agresif yönlü kırılımla artık destek vazifesi göreceğini anlatmıştım. Nitekim faiz kararı öncesi agresif bir yükseliş geldi. Yine bir kanal çatı hareketi gördük. Burada da yine orta bantta bakın burada slalomlar var. Diyelim ki bir orta bant hareketi gördük. Buradan orta banttan buraya uğramadan alıcılar devreye girip yukarı taşıyabilir. Veya orta banda çarpsak bile burada yapmış olduğu slalomları burada da yapıp, yani bizim hedef bölgemize uğrayıp burada yirmi beş, kırk dokuz, üç yüz seksen iki, yirmi dört, seksen bir, altı yüz yetmiş sekiz buraya doğru en fazla kanaldan bir sarkıp şu şekilde yine burada alıcılar agresif şekilde zaten yukarı taşıyacaklardır. yirmi Temmuz'daki faiz kararına kadar işin euro kısmında bir otuz hareketi görülebilir. Yani kanalın dışında bir sarkma, bir kırılım, tekrar aşağı doğru bir düşüş görebiliriz. En fazla orta bant olur dediğim gibi. Diyelim ki orta bandı kırdık. Buradaki slalomlar gibi mesela nasıl alt banda çarpmamış, bakın sarkmış, toparlamış. Burada da yine burada bir sarkma gelse bile yine bu kanala gelir. Bu kanalın altını kesinlikle beklemiyorum. Bir sarkma gelse bile şu şekilde tekrar yukarı doğru gider. Orta banttan da dönebilir yalnız. Yani yirmi Temmuz'a kadar dolarda da euroda Her ikisinde de biraz daha pay var, yukarı yönlü pay var. Dediğim gibi dolarda yirmi sekizler, euroda da otuz hatta otuz bir otuz arası hareketler görülebilir. Her ikisinde de destek bölgeleri, alıcıların devreye gireceği bölgeleri her ikisinde de anlattım. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.